İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler on yedi Haziran iki bin yirmi Gik-Der Haber Bülteni. Göstericiler tarafından yolu kapatılan Başbakan Johnson'ın aracı kaza yaptı. Mahmur ve Şengal'in bombalanmasını protesto için parlamento binası önünde toplanan Kürt Halk Meclisi üyeleri, Başbakan Boris Johnson'ın arabasının önünü kestiği sırada araç kaza yaptı. Hızla olay yerinden kaçan Başbakanın aracı maddi hasar gördü. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye Yöneticisi Ergüder, her gün görülen yeni vaka sayısını altı yedi ile çarpmak lazım. Türkiye'de ne yazık ki son dört gündür vakalar artıyor. Ama şunu unutmayın, dünyada şu anda bizim tespit edebildiğimiz vakalar sadece buzdağının görebildiğimiz kısmı. Şu an her gün görülen yeni vaka sayısını altı yedi ile çarpmak lazım. İngiltere Premier Ligi yüz günlük aradan sonra bu akşam başlıyor. İngiltere Premier Ligi koronavirüs salgını yüzünden verilen yüz günlük aradan sonra bu akşam Aston Villa Sheffield United maçıyla başlayacak. kırk günde yapılacak doksan iki maçta sezon yirmi altı Temmuz'da sona erecek. Af Örgütü, koronavirüs salgını Türkiye'de ifade özgürlüğünü daha da kısıtlamak için bahane olarak kullanıldı. Uluslararası Af Örgütü, Covid pandemisi döneminde Türkiye'de ifade özgürlüğüne dönük baskı iddiaları konusunda bir briefing yayımladı. Briefingde salgın süresince Türkiye'de pandeminin ifade özgürlüğünü daha da sınırlandırmak için bahane olarak kullanıldığı iddia edildi. H D P'nin başlattığı demokrasi yürüyüşüne on altı kentte yasak geldi. Mersin ve Bolu valilikleri H D P'nin on beş Haziran'da Edirne ve Hakkari'den iki koldan başlattığı ve yirmi Haziran'da Ankara'da sonlandıracağını duyurduğu darbeye karşı demokrasi yürüyüşüne katılmak için hareket edecek grupların kente giriş ve çıkışlarını sınırlandırdı. Daha önce de on beş kent giriş ve çıkışları yasaklamıştı. Avekon on beş on altı Haziran direnişi söyleşisi. Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu yaptığı açıklamada on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş tarihlerinde İstanbul ve İzmit'te başlayan ve kent kent yayılan işçi sınıfının direnişini anlamak ve devrimde işçi sınıfının rolünü tartışmak üzere Marksist Teori Dergisi yazarlarından Hüseyin Yeter'i canlı yayında konuk edeceklerini duyurdu. Program Göçmenlerin Sesi Facebook ve YouTube sayfasından İngiltere saatiyle on sekizden itibaren izlenebilecek. Britanya'da son yirmi dört saat içerisinde hayatını kaybedenlerin sayısı yüz seksen dört oldu. Toplamda hayatını kaybedenlerin sayısı kırk iki bin yüz elli üçe ulaştı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.